Selam arkadaşlar. Esaret dizisi Orhun'un Hira'ya olan aşkıyla devam edecek. Orhun Hira'yı mutlu etmek için çok çabalayacak. Hira her zaman olduğu gibi buna bir anlam veremeyecek. Gülnur bu yüzük Demirhanlı ailesi için bir aşk simgesi demesi Hira'yı çok düşündürecek. Orhun yüzüğü Hira'nın parmağına taktı. Hira'nın kafası karıştı. Hira, Orhun gerçekten bana aşık mı diye düşünmeye başlayacak. Hira utanacak, Orhun'dan kaçacak. Hira, Orhun'dan utandığı için kahvesini götürmeyecek. Kahveyi Musa götürecek. Orhun Hira'ya aşık. Afife'nin tüm itirazlarına rağmen yüzüğü Hira'nın parmağından çıkarmayacak. Hira sonunda cesaretini toplayacak. Hira, Orhun'un ona neden bu kadar iyi davrandığını tekrar soracak. Orhun gerçekleri Hira'ya yine anlatmayacak. Orhun Eda'ya haddini bildirse de Eda utanmadan konakta kalacak. Eda yılanı annesiyle Hira'yı zor durumda bırakmak için planlarına devam edecekler. Nihan'a ait görüntüleri kısaltarak Hira'yı suçlu duruma düşürmeye çalışacaklar. Videoyu Afife'ye göndererek Hira'yı kovdurmayı planlıyorlar. Kenan kabul etmese de hala Meryem'e çok aşık. Yılan harika ne yaparsa yapsın Meryem ile Kenan'ı birbirinden uzaklaştıramayacak. Hira Orhun'dan kaçmasın. Hira Orhun aşkı başlasın. Afife ve Eda çatlasın. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.